Devam ediyorum. Şimdi şu an gece vakti yani diğerini çektiğim gibi çektiğim gün yükledim. Bunun için biraz işte bunu yani gece vakti çıkıyorum yani yarın, yani diğer videoya yarın gece diyebilirim. Yani saat şu anda bir bile değil yani. Bir bile değil ama yani yine de biraz yorgunum. Biraz balık tutalım. Biraz da balık çalalım değil mi yani o kadar paraya ihtiyacım var. Kaçta başladım, onunla başladım desek. Ye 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 ye. Aklıma geldi bir şey, bundan alıp alıp aslında balıkçılıkla mı geçinmeye çalışsam biraz daha. Yok ya, enerji dol. Hadi bakalım. Özel düşeydi bir iki tane verecek, çok güzel, harikasın. Sana bayılıyoruz. Şimdi evde R500'de bine bunu kırıp bunu geliştirdik diye hatırlıyorum ben. Bakın ha, evet. Şimdi artık bize 4 verecek. Kazalım. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar ben size bu oyunu göstermiştim. Yani tanıtmıştım açık yani. Şu anda da pek şey yapamam yani, pek daha böyle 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 diye bir daha tanıtmak istemiyorum. İyi kasıyor yalnız adam ha. İyi kasıyor. Sen daha da güçlen. Eğer daha fazla şey satsın. Üstüne güzel bir gömlek giy. Hadi bakalım. Bakalım. 9 veriyor artık, güzel. O da bayağı iyileşti. Bakalım. Aklıma birazcık daha. Biraz da balık tutayım. Bakayım. Evet, artık 3 veriyor, harika. Şimdi balık tutmakla ye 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 60 yoluna kadar ye ye ye. Sat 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 sat. Sat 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 sat.
Şimdi o maden kazalım. Değil mi arkadaşlar, ben bu oyuna girişti dediğim gibi oyunun amacı şeyi belli yani. Şimdi ben senin bu oyunda sene gerek almak istemem. Kendiniz oynarsınız. İşte vermedim doğru ama yani. Sonra internette Gatherx diye arattığınızda çıkıyor yani, öyle bir oyun. Yani basit bir oyun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım satalım. 10.000 olana kadar bekleyelim. Evet, hepsini aldım. Çok iyi patronum canım. Havalara bak, çok iyi patronum. Şunları ye, sat sat sat. Şimdi artık her 3 saniyede bu onu yok eder. Bakayım artık daha iyi vurdu değil mi? Evet. Benim de baltamı geliştirdim bilerek. Hadi bakalım. Satalım. Yiyelim. Ya 5000 toplayıp dinamiti daha mı geliştirsem? Çünkü dinamit gerçekten güzel bir şey yani ama geliştireyim ya. Çünkü 60 saniyede bir oluyor, bari güç çok oraya gelsin yani. Hadi bakalım bu canlı bir tane bakalım, bu bitene kadar bol bol kazalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
60 saniye daha fazla kazandım. Hayır. Maden sayısı çoğalsın. Daha iyi kazalım ha. Şimdi arkadaşlar daha fazla daha tür bir tür daha maden eklendi ama hangisi eklendi? Alüminyum geldi, evet. İyi iyi para kazanıyoruz, tamam, iyi para kazanıyoruz. Güzel. Maksimum enerji kasalım. Devam edelim. Daha ancak 5 dakika oldu. Ye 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 ye. Kas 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 kas. Balıkçı bir geliştiririz. Orlarımız çok var. Orları satarak bilelim. Hemen bir ara şey yapmam gerekiyor. Şu orları satan şey geliştirmem gerekiyor ki yine fazla böyle yormasın ya. Yani kazmayı bıraktım, direkt satış elemanı oldum. Muhasebeci. Uykum geldi ya. <sighs> 10 bin oldu. Kimi geliştireceğim? Balıkçı bu. Miner'dan başlayıp bundan devam edelim, evet. Evet artık miner diye. Evet, miner daha iyi, çok daha iyi bence de, evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biraz daha kalalım. Şimdi 10 milyonla kadar kasmayı planlıyorum aslında, evet. Hedefim bu. Şimdi biraz daha salalım. Satıcı geliştirmeyi unuttuk bak. Gelişemedim, gelişemedim. 10.000 daha alıyor. Bana ne geliştirmeyeceğim ama bakalım. Yalnız iyi geliyor ha. 6 tane satıyor ama şey oluyor. Ondan daha az de geri geliyorlar. Yani şu bombayı satıcıyı geliştirine. Vurdu diye yavaş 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 gidiyor, güzel. Hadi bakalım, kas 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 kas.
Sat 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 sat. Sat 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 sat. İyi. Kır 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 kır. Hadi bakalım, 5000 oldu, güzel. Şeyi de geliştirelim. Aslında 4000 olduğunu belirtiyor. Ama neyi geliştirsek? Şapkayı geliştirebiliriz biraz, evet. O bizim canımızı arttırır. Bir de arkadaşlar mining'i arttıran bir şey alacağım. Ya da en iyisi ön şey alayım. Fish rarity, fish efendi, fish efendi değil, fish rarity aldım evet biz, evet. Balık türleri. Değil mi? Bir sene balık türleri diye hatırlıyorum ama doğru mu hatırlıyorum? Olmazsa yem de alırız yani gerekirse, bakayım. Evet, yemmiş, pardon yanlış yapmışım. Olta yem işe. O aslında mantıklı yani. Ben yaptım mantıksız bir hareket ama çünkü bu oyunun adı ya, o oyunun mantıksız olduğu için düşündüm yani. Aslında yani oyunun mantığına göre mantıklı bir düşünce. Sıçtım, iyice batırdım. Hadi bakalım. Lumberman, balık, daha fazla balık olsun. Şey boss, evet diyorum, sana balık mu? Madenci iyileştik galiba, değil mi biz? Pardon, Loggerman'ı iyileştik, evet. Aa, oduncu iyileştik zaten. Ye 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 ye. Sat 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 sat. Satıcıya giriş. Fish efficiency'yi arttırsak. Hadi ben niye? Hadi bakalım. Şunu açayım da bari. Ha. Şimdi artık daha çok istiyoruz. Tek işte tamam. İhtiyacım olan şey burada, bakın daha hızlandım. Hızlandığımı hissedebiliyorum. Bu arada 900, bu arada yavaş yavaş 1000 falan kırdık. Gint Beanstalk'tan. Güzel güzel. Bölümün başından beri bununla uğraşıyoruz. Bakalım.
Sat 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 sat. Şimdi 70 kere 10, 700 tane falan olumuz olacak. Güzel. Karada bir iki tane XP, yerde bir iki tane neden yaparız yani. En az 700 tane. 710, 720 tane toparız. Güzel güzel. Bayağı birçok madenimiz var ama bunları kısa daha az satabilsek. Şunları tıklayalım. Evet ya, finalimiz güzel olacak bence. Çünkü bak bu kadar satacağız, evet. Finalde borç satarak mı bitirsem? Yani bölümü şimdi bitirsem. Önce hepsini satayım da bari öteyim. Hadi bakalım. Zink geldi. Zink yani. Zink neydi lan? Zink. Çinko ha, çinko. Ben de alayım bir. Yandan yandan. Balıkları yiyelim. Oraları satalım. Kır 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 kır. Haydi bakalım. Hadi bakalım. 150. 3000'lik, 3300, 3000'e bayağı bir yendik. Bölümü böyle bitirmeyi planlıyorum aslında. Evet, bitireyim. Evet arkadaşlar. Yeni set çıktı. İyi günler. İyi oyunlar.